Hissemiz Koç Holding. Koç Holding için ilk direnç noktamız 149.70 seviyesi. 149.70 seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlaması halinde ilk önce 152.90 seviyesini test etmek isteyecek. Daha sonra da 156.90 seviyesine kadar ilk etapta yükseliş potansiyeli başlatabilecek. 156.90 seviyesinin geçiliminde ise Koç Holding için 158.70 seviyesi ilk satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge. O bölgeye dikkat etmekte fayda olacak. 158.70 seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlaması halinde 162.20, daha sonra da 165.30 seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecektir. 165.30 seviyesinin geçiliminde ise 169.80, daha sonra da 176 seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecektir. Yalnız Koç Holding yükseliş potansiyeline devam edebilmesi için 176 seviyesi üzerinde kapanışlara ihtiyacı olacak. Koç Holding 149.70 seviyesi altında kalmaya devam ederse en yakın destek bölgemiz 145 seviyesi olacak. 145 seviyesindeki tepkilerin zayıf kalması halinde ise ilk önce 143.40 seviyesini, daha sonra da 140.90 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacaktır. 140.90 seviyesi Koç Holding için tepki bölgesi, o bölgeden tepki gelmesini bekleyebiliriz. Tepkilerin zayıf kalması halinde ise 139.10 seviyesini test etmek isteyecektir. 139.10 seviyesi de Koç Holding için tepki bölgesi. O bölgeden daha kuvvetli tepkilerin gelmesini bekleyebiliriz. 139.10 seviyesinin kırılımında ise 134.50 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacak. Yani Koç Holding için 149.70 seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, 149.70 seviyesi altında kalmaya devam ederse de alttaki destek ve tepki noktalarını sırasıyla takip edeceğiz.